Evet arkadaşlar, avokadomuzu birlikte çimlendirdik ve son hali de bu. Yapraklanmış. Şöyle. Şuralarında da çıkmış. Merhaba, ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 tane avokadomuz vardı. Avokadolardan da salata yaptık. Bir dahaki videomda da ayrıca bu salatanın da tarifini göstereceğim. Şimdi avokadoların tohumlarını soyacağız. İkisini soydum.
Çekirdek.
Çekirdeklerini bunu soyacağım, kahverengilerini. Sonra da çimlenmeye koyacağım. Kaç gün olduğuna da bakarız. Bugün de limonları ekeceğiz.
Göster.
Şimdi soymaya geçelim. Şimdi soymaya geçelim.
Ama kabul
Evet, soyuyorum.
ama
Bunların bazıları yumurta şeklinde. Şu da yumurta, bu yuvarlak, bu da yumurta.
Neden soyuyorsun?
Hı? Çimlenmeye koymak için soyuyorum.
Evet. Mutlaka soymamız gerekiyor.
Evet.
Limon kabuklarını da öyle soymuştuk. Çekirdeklerini.
Evet. Ama limon kabuklarını şöyle.
Çekirdek.
Evet. Limon çekirdeklerini bıçakla soymuştuk değil mi?
Evet.
Hatırlıyorum. Çok sertmiş kabuğu.
Şimdi
Şimdi çimlenmeye koyalım.
yeterli o kadar.
Şurasını çıkartayım.
Asel. Al kızım, bir tanesini sen sar. Koy içine. Al bunu koy içine.
Şöyle.
Hayır, bunu elleme. Tamam ablası göster Asel'e nasıl yapıyoruz.
Bak şimdi. Bak. Bu ıslak peçeteyi alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Şimdi içine de koyuyoruz. Birer birer koyuyoruz ve sarıyoruz. Koyuyoruz. Yine birisini alıp bir peçeteyi alıyoruz. Birisini koyuyoruz. Yine sarıyoruz.
ama
Öyle devam ediyor.
peki
<laughs>
Çok da sarmıyoruz. Hava alsın.
Af. Af.
O yüzden sıkmıyoruz.
Saklama kabını neden kullanıyoruz Yağmur?
Hava almasın.
Nemini kaybetmesin diye. Evet, ıslak kalması gerekiyor.
Kaybetme.
5 günden bir açıp biraz havalandırıp kapatıyoruz tekrar.
Koyuyoruz. Ve kapağını da kapatıyoruz.
Onun üzerine 2 kat daha peçete koyalım ıslak.
Tamam. Bir tane ıslak peçeteyi altına koyuyorum.
Gelişi güzel yerleştir. Tamam.
Şöyle. Son avokadolarımı koyuyorum. Üstünü de ıslak peçeteyle kapatıyorum. Ve saklama kapağını da altına kapatıyorum.
Bunun üstünü kapatalım ki nemini kaybetmesin.
Nemini kaybetmesin ama üstü nerede? 3 günden bir havalandırıp 2 dakika. Sonra da ağzını kapatacağım. Ayın tarihini de buraya yapıştıracağım. Sonra da kaç güne çimlenirse o zaman da videoyu tam ne zaman çimlenirse o zaman da videoyu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi avokadolarımızı ekeceğiz. Tam olarak 33 gün geçmiş neredeyse çimlenmede. 4 Mayıs'ta bunları çimlenmeye koymuşuz.
Ama
Şimdi çıkartıyorum.
Bak. Bak.
Şöyle hazırda çiçeklerimizin suyu da var. Şöyle 4 Mayıs'ta şey yaptık. 33 gün geçti. Şimdi şöyle çıkartıyorum.
Bakalım ne kadar çimlenmişler. Dikkatli aç, kırılmasın.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da çıkmış.
Şuraya koy.
Pembe mi?
Acaba hangi tarafını dikeceğiz?
İki taraftan da çıkmış.
Bence şurası alta gelecek. Evet, köklenmiş bak. Burası fide verecek.
İçinden de çıkıyor arkadaşlar şimdi.
Şunu koy. Öbürünün. Ama 2 tane saksımız var. O kalsın.
Aa, o kalsın. Yine de bir gösterelim kaç tane şey oldu.
Bak baba da
Bakayım.
Dikkatli çıkartalım.
Aa, bayağı köklenmiş. Evet.
Arkadan da pembe pembe çıkıyor.
baba
Tamam. Bunu da başka bir buluruz. Şunu koyalım.
Tamam şöyle.
Bu ikisini dikelim.
Tamam, hadi başlayalım.
İlk öncelikle şunu şöyle mi ekeceğim?
Kökünü aşağıya koyacağım.
Bu, yani şöyle.
Evet kızım.
Geç.
Aa, çok büyük oldu. Al onu. Biraz toprağını boşaltalım.
Anne.
Bekle.
Anne bak.
Bu arada arkadaşlar doğal yaptığımız kürek.
Anne bak.
<laughs>
Asel bırak onu, bırak onu, bırak. Aşağı atmak için değil o.
Anne bak. Anne.
Hadi.
Anne.
Şimdi ilk öncelikle
Ek kızım.
Anne bak.
ektim.
Anne bak.
Tamam.
Şimdi
Çok da dibe ekmeyelim. Bence olmadı. Birazcık toprak koy.
Bak bu.
suyu döktük.
Bak bu. Bu. Anne bak bu. Bu. Anne. Anne. Nerede anne?
Evet.
Tamam mı? Azıcık daha koy kızım.
Tamam.
Elinle koy azıcık toprak. Tamam. Şöyle. Bekle. Bekle.
Şimdi şuna biraz daha toprak koyacağım değil mi?
Şöyle koyalım. Dur gösterelim. Şöyle kökü altına geldi. Şimdi elinle üzerini kapatman gerekiyor.
Hı.
Bunlarla. Dikkat et şurası kapanmasın.
Şurası kapanmayacak şekilde.
Kırılmasın. Hadi bakalım.
Anne. Anne bu.
Şu anda saksı çok küçük bunun için.
Anne man. Man.
Evet.
Anne man. Bu.
Efendim sen mi toprak koymak istiyorsun? Tamam.
Koyduk da.
Diğerine de sen koyarsın kızım, tamam mı? Tamam.
Man.
Şöyle gösterelim.
What?
Şöyle avokadomuz. Tut göster. Tut. Tut gösterelim. Köklenmiş yerlerini alta, filiz verdiği yeri de üste gelecek şekilde.
Ma.
Şimdi
Şimdi ikinciyi göster önce kökünü.
şöyle.
Şöyle köklenmiş.
Bekle bekle.
Buradan filiz vermiş. Sana da vereceğim, bekle. Al topraklarını sen koy.
Elini al. Al bak böyle koy.
Tamam. Koy.
Bak böyle al.
Filizini kırmasın. Al al oradan toprak koy.
Dur dur dur, bak buradan toprak al.
Al.
Bak böyle alacaksın.
Elinle koy.
Böyle koyacaksın.
Tamam Yağmur.
Ama sakın kırma, tamam mı? Şunu kırarsan olmaz.
Aferin. Tamam. Azıcık daha koy kızım.
Parmaklarıyla böyle böyle yapıyor.
Azıcık daha. Tamam. Tamam. Kırma.
Tamam.
Az daha koy Asel.
Anne.
Dur. Kırmayalım.
Tamam tamam tamam. Tamam daha yok.
Tamam.
Tamam daha yok. Tamam.
Birazcık daha koy kızım. Aferin sana Asel. Tamam. Al şimdi göster. Göster kameraya.
Dur dur.
Bakalım. Asel yaptı. Aferin sana Asel.
Ne?
Şimdi suyundan koyacağız.
Şimdi can suyu koyacağız. Fazla koydun ya.
Asel zaten çiçeklerin.
Tamam. Çok fazla koydun.
Hayır.
Ama zaten çiçeklerin can suyunun yarısını neredeyse sen içtin.
I am. Ne? Bak.
Dur daha koyduk.
Evet Asel. Birazcık daha toprak koyman lazım buna Asel. Üstü açıldı.
Bunu da koymamız lazım.
Koy kızım. Evet. Filizlerini koparmayın.
Ben koparmıyorum da Asel koparır.
Aferin Asel. Yine koy. Birazcık daha koy kızım.
Kendimi şu an bahçıvan gibi hissettim.
Tamam. Bakalım. Aferin. Şimdi oldu Asel. Ay, bu Asel'inki. Üzerine Asel yazalım.
Bu da benimki.
Asel kendini alkışla. Aferin. Bakalım. Yağmur'unkine bakalım. Bu da Yağmur'umunki. Üzerine de Yağmur yazalım. Aa, çok fazla koydun Asel'cim. Dur.
Au.
Uuu, ne yaptın?
Evet arkadaşlar, avokadomuzu birlikte çimlendirdik ve son hali de bu. Yapraklanmış. Şöyle. Şuralarında da çıkmış. Bir de Asel'inkini gösterelim. Şöyle. Asel'inki de böyle yapraklanmış. Biraz şişko. Şöyle benimki de olsun. Bunun toprağı ama kuru kalmış, sulamamız lazım. Görüşürüz arkadaşlar.
Madde. Baba madde. Baba. Baba. Bak baba. Baba geldi. Baba geldi. Baba.
Baba daddy. Daddy. Aa, baba. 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 Baba ya, baba daddy. Bak. Baba. Dad. Baba. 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 Baba daddy. Baba.